Merhaba güzel gençler. Arkadaşlar dokuzuncu sınıflar için çoktandır video atmamıştım ama sizler de aklımda olduğunuz için sizlere de kıyamadım. O yüzden sizin için dokuzuncu sınıf e, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin birinci ünite özetini paylaşıyorum. Bu videodan inşallah faydalanırsınız. E, bakın bilgi ve inanç konusu. Konular arkadaşlar İslam'da bilgi kaynakları. İkinci ünite değil, ikinci madde İslam inancında imanın mahiyeti. üç ise Kur'an'dan mesajlar. İsra suresi otuz altıncı ayete değineceğiz ve Mülk suresi yirmi üçüncü ayete değineceğiz arkadaşlar. dokuzuncu sınıflara da kıyamam. dokuzuncu sınıflara da videoda videosuz bırakamam yani. Bu yüzden e, izlemenizi tavsiye ederim. Kanalımda dokuzuncu sınıf videoları da gelecek. E, sabırla bekleyin inşallah. Evet, İslam'da bilgi kaynakları arkadaşlar. Bakın. İnsan merak eden ve merakını gidermeye çalışan bir varlıktır. Kendisini, çevresini ve kainatta olup biteni anlamak ister. Bilgi insanın varlıkları tanıma, anlama ve bilme çabası sonucunda ortaya çıkan netice şeklinde tanımlanmıştır. Bilgi bilenle bilinen arasında kurulan ilişkidir. Bilgi kaynağı hakkında farklı yaklaşımlar vardır. Doğru ve genel geçer bilgiye ulaşılabileceğini düşünenler yanında bunun mümkün olmadığını savunanlar da vardır. Arkadaşlar ben size özet çıkardım burada. Birinci ünitenin özetini sunuyorum. Birinci ünitenin özetini paylaşıyorum inşallah. Bilgi türleri bakın. Bilgi türleri, bilgi türü, tarifi, özne ile nesne arasındaki bağ, öznellik, nesnellik diye tablo yaptım arkadaşlar size burada. Gündelik bilgi nedir çocuklar? Günlük yaşamı kolaylaştıran yararlı ve sistemsiz bilgilerdir. Sezgi ve deneyim sonucu elde edilir. Kısmen öznel, kısmen nesneldir. Öznel bilgi neydi? Kişiden kişiye e, değişebilen, değil mi? Yorum katılabilen, yorumdan yorumda değişebilen. Nesnel bilgi bilimsel gerçeklerdi arkadaşlar. Kişiden kişiye değişmeyen bilgilerdi. Mesela öznel bilgi, ben matematiği çok seviyorum. Nesnel bilgi, Ankara Türkiye'nin başkentidir, değil mi? Dini bilgi nedir arkadaşlar? Yüce Allah'ın elçileri aracılığıyla bildirdiği inanç ve ibadetleri, kuralları içeren bilgilerdir. İnanç ve iman bağı vardır, öznel bilgidir. Teknik bilgi nedir? Doğadaki nesneleri araç haline getiren, insanın hayatını kolaylaştıran bilgilerdir. Sanat bilgisi, sezgiye, duyguya, coşkuya dayanan, sanatçı ve nesne arasında ilgiden doğan bilgilerdir. Bilimsel bilgi arkadaşlar bizi ilgilendiriyor. Bilimsel bilgi nedir? İnsanı, toplumu ve evreni araştırma konusu yapan, gözleme, deneye ve akla dayanan bilgilerdir. Gözlem ve deney sonucu elde edilirler ve nesneldirler arkadaşlar. Nesnel bilgilerdir bilimsel bilgi. Felsefi bilgi nedir? İnsanın evrenin niteliği ve yapısı hakkında gözlemlere dayanarak düşünmesi sonucu elde edilen bilgilerdir. Akıl yürütme vardır ve öznel bilgilerdir arkadaşlar. Bakın iki tane daha tanım veriyorum size. Kadim bilgi. Yüce Allah'ın zatı ile birlikte bulunan bilgidir. Tüm zamanları kapsar. Onun bilgisinde hiçbir eksiklik olmaz. Kadim dostum denir ya arkadaşlar. Çok eskilere dayanan demek. Çok eskiden beri demek yani kadim.
Hadis bilgi arkadaşlar, insan başta olmak üzere yaratılmış varlıkların bilgisidir. Bu bilgi sınırlı ve sonludur. Evet, hemen geçiyorum. İslam'a İslam'a göre bilginin kaynakları arkadaşlar. Özet bilgiler vereceğim çocuklar. Çok uzun sürmeyecek o yüzden. Kur'an-ı Kerim'de bilginin kaynağı olarak akıl, vahiy ve duyular yer alır. Üç tane arkadaşlar bilginin kaynağı var. Akıl, vahiy ve duyular. Üçü var. Dini sorumluluğun ilk şartı akıl sahibi olmaktır. Aklın işlevi duyular yoluyla edinilen veriler arasında bağlantılar kurup sonuçlar çıkarmak ve böylece sistematik bilgiye ulaşmaktır. Çevreyi algılamanın ve ilk bilgileri edinmenin yolu duyularla mümkündür. İnsan herhangi bir eksiklik ve kusuru bulunmayan duyularla elde ettiği verileri aklıyla işleyip değerlendirerek bilgi üretir. Akıl ürettiği bilgiyi kullanarak yeni ve anlamlı sonuçlar çıkarır. Yüce Allah insanı doğruya yönlendirmek amacıyla vahiy göndermiştir. Kur'an ve sahih hadisler Müslümanlar için en güvenilir bilgi kaynaklarıdır. Arkadaşlar bunlara hepsine birazdan değineceğiz. Akıl, duyu, vahiy, vahiy var. Üç tane bilgimiz var. Akıl, duyularla ilgili duyularla gelen bilgiler, bir de vahiy ile gelen bilgiler. Vahiy, şimdi birazdan hepsine değineceğiz. Selim akıl. Selim akıl ne demektir arkadaşlar? Aklın kendinden beklenen işlevleri görebilmesi için aklı selim olması gerekir. Selim akıl, insanın doğru karar vermesini sağlayan, herhangi bir olumsuzluktan veya ortamın kötülüğünden etkilenmeyen, yaratılışındaki temizliğini ve safiyetini koruyan akıldır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde geçen fıtrat kavramı ile ilişkisi vardır. Yüce Allah, ey akıl sahipleri, ulul elbab diye geçer arkadaşlar. Düşünmüyor musunuz? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Efela ta'kilun, efela ya'kilun diyor ya arkadaşlar. Hiç aklınızı kullanmaz mısınız diyor. Gibi ayetlerde akla ve düşünmeye vurgu yapar. İnsanın Allah katında sorumluluğu akıllı ve iradeli oluşuna bağlanmıştır. Akıl, vehim, hayal ve ne veya nefsi istekler gibi yanıltıcı etkilere açıktır. Akıl, yaratılışı, ölüm ötesini, dinin inanç ve ibadet esaslarını tek başına kavrayamaz. Aklın öncelikli görevi evrende ve Kur'an'da Allah'ın ayetlerini anlamaya çalışarak insana rehberlik etmesidir. Evet arkadaşlar, salim duyular. Salim duyularla ilgili bakın neler söyleyebiliriz. İslam dinine göre bilgi edinme yollarından biri de herhangi bir etkenle kendisine ait özelliğini kaybetmemiş bulunan işitme, bakın burada işitme, görme, koku alma, tatma ve dokunma duyularıdır. Beş duyu organımız var arkadaşlar. Aklın yanında duyu organları da insana verilen nimetlerdendir. Duyular hem aklın değerlendireceği konularda hem de haberin insana iletilmesi bakımından bilgiyi elde etme vasıtalarıdır. Kur'an-ı Kerim'de görmek, işitmek, tatmak gibi duyularla ilgili birçok ifade vardır. Allah sizi analarınızın karnından sizi hiçbir şey bilmez durumdayken çıkardı. Şükredesiniz diye kulaklar, gözler ve kalpler verdi. Ayetinde insanın bilmediklerini duyularıyla öğrenebileceğine işaret edilir arkadaşlar. Sadık habere geçiyoruz çocuklar. Sadık haber, ondan sonra vahiye geçeceğiz.
Sadık haber ne demektir arkadaşlar? Bakın. İslam'a göre bilgi edinme yollarından biri de sadık doğru haberdir. Sadık doğru demek arkadaşlar. Sadık haber vahiy ve peygamberlerden gelen haberlerin tamamını kapsar. Sadık haberler mütevatir haber ve peygamberlerden gelen haber olmak üzere iki kısımdır. Bakın mütevatir haber ne demekmiş? Tevatür derecesinde kuvvetli derler arkadaşlar. Yalan üzere birleşmeleri aklen mümkün olmayan toplulukların aktara geldiği haberlere mütevatir haber denir. Bu haberler nesilden nesile kesintisiz nakledilen haberlerdir. Mesela arkadaşlar Peygamber Efendimizin hadisleri, sahabe efendilerimiz hep mütevatir haberleri nakletmişlerdir. Yani hadisler bize onların nakletmelerinden gelmiştir. Yalan üzere birleşmeleri mümkün olmayan, aklen mümkün olmayan topluluklardır arkadaşlar onlar. Vahiye geçiyoruz çocuklar. Vahiy ne demek onu okuyalım arkadaşlar. İslam'a göre bilgi edinme yollarından biri de vahiydir. Sözlükte hızlı bir şekilde ve gizlice söylemek, işaret etmek, ilham etmek anlamındaki vahiy terim olarak Allah'ın bir emri, bir hükmü veya bilgiyi peygamberine gizli olarak bildirmesi demektir arkadaşlar. Vahiy insanın akıl ve duyularla bilemeyeceği alanlarda bizi bilgilendirir. İnanç esasları, ibadetler, ahlak ilkeleri ve sosyal ilişkiler yanında yaratılış ve ahiret hayatı hakkında da bilgiler verir. Evrenin yaratılışı, varlıklar hakkında açıklamalar yapar. Akıl ve duyularla elde edilen bilgiler hususunda insana rehberlik eder arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem bize ulaşan haberler hem Kur'an-ı Kerim'i hem de sünneti içerir. Kur'an-ı Kerim ve sünnet var arkadaşlar. Peygamber Efendimiz ne diyor? Size iki tane değerli miras bırakıyorum diyor. Zaten peygamberler miras bırakmazlar arkadaşlar. Peygamberler ilim bırakırlar. O ilime de alimler sahip çıkarlar. Hakiki alimler, yeryüzünün hakiki alimleri sahip çıkarlar. İlim en büyük mirastır. Siz de ilim sahibi olun yani. Her şeyi öğrenmeye çalışın. Hani beşikten mezara kadar ilim öğrenin diyor ya. Hazreti Peygamber kendisine gelen vahyi insanlara tebliğ etmiş ve sünnetiyle örnek olmuştur. Sünnet de bu bakımdan Müslümanlar için bilgi kaynağıdır. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Ayet ve hadislerde doğru bilgi kavramanın önemi. Doğru bilgi içinde şüphe barındırmayan, gerçeğe tam olarak uyan ve kesin güven duyulan bilgidir. İslam hayatın her anında doğru bilginin yol gösterici olmasını ister. Yüce Allah bir ayette hakkında kesin bilgi sahibi olma, olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludurlar der arkadaşlar. Hemen geçtik güzelce. Sorumludur der. İsra suresinde geçiyor arkadaşlar bu ayet. Buyurarak doğru bilgiye ulaşma konusunda insanlara yol gösterir. İslam bilgi kaynağının güvenilir olmasına da özel önem vermiştir. Bir ayette ey iman edenler, eğer bir fasık size, fasık günahkar demek arkadaşlar, günahkar size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük ederseniz de sonra yaptığınızda pişman olursunuz. Hucurat suresinde geçiyor arkadaşlar bu. Buyurularak haberlerin doğruluğunun araştırılması istenmektedir. Hazreti Peygamber bu konuda her duyduğunu söylemesi kişiye yalan olarak yeter buyurarak doğru bilginin önemine vurgu yapmıştır arkadaşlar.
Evet, İslam'da doğru bilginin, yakinin aşamaları arkadaşlar. Yakin, bakın doğru bilgi demek. İlmel yakin, hakkal, aynel yakin ve hakkal yakin var arkadaşlar. Üç aşamada. Bunu size örnek bir olayla anlatacağım şimdi güzelce. İlmel yakin arkadaşlar bir şey hakkında habere dayalı olarak bize ulaşan kesin bilgidir. Yani size biri diyor ki falan yerde bir yangın çıktı. Dağın arkasında bir yangın çıktığını söylüyorlar arkadaşlar. Bu bilgi ilmel yakindir. Çünkü duy, duy, duymakla, işitmekle bu bilgiyi kazandık. Aynel yakin, ayn gözdür arkadaşlar. Ayn. Aynel yakin bir şey hakkında duyularımızla bizzat elde ettiğimiz kesin bilgidir. Yani bu da nasıl oluyor biliyor musunuz? Ateşin yanına dağı aşıyorsunuz siz. Ateşi görüyorsunuz uzaktan beri ateş yanıyor. Yangın çıkmış, ateşi görüyorsunuz. İşte bu aynel yakindir arkadaşlar. Gözle görmek aynel yakindir. Hakkal yakine geçelim arkadaşlar. Biri bir şeyi bizzat yaşayarak elde ettiğimiz kesin bilgidir. Arkadaşlar ateşe eliniz değiyor. Ateş elinizi yakıyor. İşte bu hakkal yakin, hakkal yakindir. Tam bir yaşayarak, yaparak öğrenmiş olursunuz. Tam bir vakıf olursunuz yani arkadaşlar. Hakkal yakinde o işi yaşayarak öğreniriz. Rüya, ilham, keşif, sezgi gibi kişiye özgü durumlar doğru bilgi kaynağı olamazlar arkadaşlar. İslam'a göre bilginin kullanımı kul hakkı temelinde değerlendirilir. Bilginin dijital kullanımında da hiç kimsenin zarar görmeyeceği, tam aksine herkesin faydalanacağı hakkaniyet ölçülerine riayet edilmelidir arkadaşlar. İslam inancında imanın mahiyetine geçtik. Hemen bunu da özetliyorum kısaca. İnanç sadece bir dine bağlılık değil, bağlanmama şeklinde de ortaya çıkan kabullere denir. İslam dininde inanılması farz olan iman esaslarına, dinin temel kural ve hükümlerine İslam akaidi denir. Akaid aynı zamanda Kur'an-ı Kerim ve hadisler çerçevesinde İslam dininin iman esaslarını konu edinen ilmin adıdır arkadaşlar. İman, kelime olarak güven duygusu içinde tasdik etmek, tereddüt ve şüphe etmeden gönül huzuruyla bağlanmak anlamına gelir. Dini bir terim olarak iman, kişinin Allah'ın varlığını, birliğini, sıfatlarını, peygamberlerini, ahiret gününü ve bunlardan başka iman edilmesi gereken şeyleri kalp ile tasdik edip dil ile söylemesidir. Kalp, dil ile ikrar, kalp ile tasdik sözü vardır ya arkadaşlar. İmanın zıttı inkardır. İman eden kimseye mümin, inkar eden kimseye de kafir denir. Mümin imandan geliyor, bakın kökü iman kökünden geliyor. Kafir de küfür kökünden geliyor arkadaşlar, küfretmek. İslam ise, bakın İslam nedir? İslam ise Allah tarafından peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy yolu ile bildirilerek bütün insanlığa gönderilen son dindir. Bu dini kabul eden kimseye Müslüman denir arkadaşlar. Müşrik ne demek? Müşrik kelimesi Allah'ın varlığını inkar etmeyen ancak onunla birlikte başka tanrılar kabul eden, Yüce Allah'a ortak eş koşan kişiye müşrik denir. Arkadaşlar şerik kökünden geliyor. Şerik, şirket. Aynı kökten geliyor. Hep şirketleşmek ne demek? Hani ortakların olması. Farklı farklı ortakların olması bir şirket demektir.
Şerik kökünden geliyor. O yüzden müşrik de Allah'a ortak koşan kimse demektir. Münafık, Yüce Allah'ın birliğini, Hazreti Peygamber'in peygamberliğini ve onun Allah'tan getirdiklerini kabul ettiğini söyleyip Müslüman gibi yaşadığı halde kalpten inanmayan kişiye münafık denir arkadaşlar. Evet, geçtik bunu da. Kaç sayfamız kaldı? Evet, iki sayfamız kaldı güzel çocuklar. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bitireceğiz birazdan. İman tasdik ilişkisi. İmanın esası kalp ile tasdik etmek yani onaylamaktır. Bir kimse diliyle iman ettiğini söylemesine rağmen kalbiyle o söylediğini onaylamazsa iman etmiş olmaz. İman ikrar ilişkisi arkadaşlar. İkrar, kalp ile tasdik edilen imanın dil ile söylenmesi yani açıklanması ve ilan edilmesidir. Kalpteki imanın dil ile söylenmesi o kimsenin başkaları tarafından mümin olarak bilinmesi için gereklidir. Arkadaşlar dil ile ikrar, kalp ile tasdik. Mesela biz ne deriz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ya Rabbi ben şehadet ederim, ederim ki senden başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam senin kulun ve Resulündür, elçindir. Buna biz ne yapıyoruz? Dilimizle söylüyoruz, kalbimizle de iman ediyoruz arkadaşlar. İman bir ateştir, nurdur insanın kalbinde. Evet, geçtik. Araştırmadan ve delillere dayanmadan çevrenin yönlendirmesiyle oluşan imana taklidi iman denir. Yani arkadaşlar ana babamızdan gördüğümüz, atalarımızdan, dedelerimizden gördüğümüz, onların namaz kılması, zekat vermesi, her türlü ahlaklarında gelenek göreneklerle gördüğümüz imana biz taklidi iman diyoruz. Gelenek görenekle. Tahkiki iman önemli önemlidir arkadaşlar. Tahkiki imanı elde etmeye çalışmamız lazım. Bakın hakiki kökünden geliyor. Hakiki kökünden. Muhakkak aynı kökünden geliyor. Tahkiki iman ise delillere, bakın delillere, bilgiye, araştırma ve kavramaya dayalı imana denir. Mesela bu bir bardak suyu aldım ben. İçeceğim bu suyu. Bu su nereden geliyor? Dağın dibinden geliyor. Dağ nereden geliyor? Ya bu su nereden geliyor? Çeşmeden geliyor. Çeşmeye nereden geldi? İşte hortumdan geldi. Hortuma nereden geldi? Dağdan geldi. Dağın altına nereden geliyor? Allah orada olmayan suyu devamlı yaratıyor arkadaşlar. Bizler için yaratıyor. Yoksa dağ boşalır göçer değil mi? Dibi orada boşalır göçer. O yüzden olmayan suyu yaratıyor devamlı Allah. Bunu bu şekilde bildiğiniz zaman arkadaşlar tahkiki iman oluyor. Bunu dünyanın bütün kafirleri gelse söküp atamaz arkadaşlar. Yani iman etmek zorundalar. Taklidi iman geçerlidir. Ancak akli ve dini delillerle kuvvetlendirilmesi gerekir. Delillere dayanmadığı için zayıftır. Taklidi iman sahip olan kişi küçük bir engel veya itirazla karşılaştığında şüpheye düşerek imanı sarsılabilir. Ayrıca insanı taassuba ve bağnazlığa sürükler. Tahkiki imana ulaşan kimse ise evreni ve yaratılışı inceler. Dinin hükümleri hakkında bilgi sahibi olur. Böylece Allah ve diğer varlıklarla ilişkisi sağlam temeller üzerine şekillenir. Tahkiki imanda bilgiye dayalı zihinsel faaliyet, kalpten bağlılık ve tam bir teslimiyet söz konusudur arkadaşlar. Hemen geçelim iman bilgi ilişkisine.
Mümin olmanın ilk ifadesi olan kelime-i şehadeti söylerken kişi bildiğine tanıklık, şahitlik eder. İman etmenin temelinde bilgi vardır. Bunun yanında iman sadece bilgiyle oluşmaz ve olgunlaşmaz. İman sadece bilmek olsaydı şeytanın da Allah'ı Celle Celaluhu bildiği için mümin olması gerekirdi. İslam dini hakkında öğrenim gören ve kitap yazan birçok yabancı vardır. Fakat Müslüman ve mümin değillerdir. Yani bakın arkadaşlar, kitap yazıyorlar ama Müslüman olmamışlar. İslam, iman, amel ilişkisi arkadaşlar. Amele bakalım. Amel çok önemli. Amel iradeye dayanan her türlü iş ve davranış demektir. Salih amel, amelün salih arkadaşlar. Salih amel Kur'an'da geçen bir ifadedir çok. Amelüs salihat diye geçer ya. Dinin farz kıldığı ibadetler boş başta olmak üzere bütün hayırlı işlerdir. İman ile amel arasında çok sıkı bir ilişki vardır. Çünkü insan inandığı gibi yaşar. Davranışlar Allah'ın Celle Celaluhu isteğine uygun olursa salih amel niteliği kazanır. İman ve salih amel Kur'an'da çoğunlukla birlikte geçer. İmansız salih amel, salih amelsiz iman eleştirilir. İman kişinin kendisiyle, yaratanıyla, diğer insanlarla ve varlıklarla ilişkisine yön verir. İman bütün ibadet ve eylemlerin itici gücüdür. Rabbimiz buyuruyor ki, iman edip salih ameller işleyenlere gelince onlar için altından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte bu büyük başarı budur diyor arkadaşlar. Evet, son sayfaya geldik güzel çocuklar. Hemen sabrınız bitiyor arkadaşlar. Sabrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bilerek dini vecibelerini ihmal eden kimse günahkar olur arkadaşlar. Kur'an'dan mesajlar. Kur'an'dan mesajları okuyalım bakalım. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. İsra suresi. İnsanın bir haber ve bir olay hakkında kesin hüküm vermeden önce ciddi bir araştırma yapması Yüce Allah'ın emridir. Yüzeysel bilgilerle kuruntuya dayalı teorilerin peşine düşülmemelidir. Yalancı şahitlik, kesin doğruluk anlamı taşımayan beyanlar ve hakikate aykırı hükümler bireylerin kul haklarının yenmesine sebep olur. Sosyal ilişkilerde zanla hareket etmek, gıybet, söz taşımak gibi olumsuz davranışlar meydana getirir arkadaşlar. İnsan kendisine verilen beş duyunun ve aklın gerektirdiği sorumlulukları bilmelidir. Gördüğü, işittiği ne varsa hesap gününde hepsi karşısına gelecektir arkadaşlar. Evet, son paragrafı okuyup bitiriyorum. De ki o sizi yaratan ve size kulaklar, gözler ve kalpler verendir. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Efela yeteşekkürün, değil mi arkadaşlar? Efela yeşkurun diye geçer. İnsanı yaratan, bilgiyi ve bilgi vasıtalarını veren Allah'tır. İnsanın en ayırıcı özelliği gözlem yapma ve düşünme yeteneğidir. Mülk suresi yirmi üçüncü ayette insanı yaratan ve sayısız nimet veren Yüce Allah'a karşı nankörlük yapılmaması istenmektedir. En büyük nankörlük duyu organlarını yaratılış amacına uygun olarak kullanmamak, Allah'ın ayetlerine gözlerini ve kulaklarını kapatmaktır. En güzel şükür ise nimeti verene o nimetin cinsinden bir amelle teşekkür etmektir arkadaşlar. İnkarcı bir tutum sergileyenler hem yaratılıştaki ayetlere gözlerini kapamışlar hem de kendilerine okunan ayetlere kulaklarını tıkamışlardır.
Evet arkadaşlar, din kültürü dokuzuncu sınıf birinci üniteyi sizler için özetledim. Umarım faydalı olur. dokuzuncu sınıfla ilgili, ilgili de videolar gelecek arkadaşlar. Koçluk videolarına bakabilirsiniz. Koçluk rehberlik videoları var. Oradan matematik videolarını takip edebilirsiniz. dokuzuncu sınıf matematikle ilgili de çalışmalarımız var. İnşallah videolar gelecek. Sabredin. Ee, kanalımızı takipte kalın. Sınav Uzmanı kanalını arkadaşlarınıza tavsiye edin. Hepinize sevgiler, saygılar.